Bugün kofa otunu kullanıyoruz arkadaşlar. Kofa otu da sepet için harika bir malzemedir. Küçüktür, yuvarlaktır, incedir ve istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yüzey temizlik havlusu için bir kutu yaptım. İşte hocam ne gerek vardı böyle bir şeye falan diyebilirsiniz. Ama ben e, ortada böyle etiketi olan e, plastik bir şey sürekli gezdirilsin, görünsün istemiyorum. O yüzden bu kutuyu onun için yaptım. İçine koyuyorum. Onun da bir köşesi var. Oraya koyuyorum. Ee, hem gözüme estetik olarak harika geliyor, hem doğal bir malzemeden yapıldı. Zaten çok güzel oldu. Ee, süper, harika. İçime de sindi. Bu çalışmada da e, arada dönüp baktığımda gerçekten olmuş Ayşe diyorum yani. Olmuş, yapmışsın.